Merhabalar değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarına hoş geldiniz. Süper Lig'in 18. haftasında önemli bir derbi karşılaşması oynanacak. Fenerbahçe sahasında ezeli rakibi Galatasaray'la karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe Galatasaray derbisini yorumlaması üzere bugün sevgili Taner Karaman'layız. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Aykut, sen de hoş geldin.
Fenerbahçe için kritik bir süreç diyebiliriz aslında. Keza Galatasaray için de öyle ama avantajlı olan taraf biraz Galatasaray gibi çünkü şu anda lider konumunda. Fenerbahçe eğer galibiyetle ayrılması halinde liderliği ele geçirecek. Öncelikle şunu söyleyelim abi. Derbinin psikolojik atmosferi nasıl sence?
Ya, muhtemelen Galatasaray'ın biraz daha rahat çıktığı bir karşılaşma olacak. Evet, yani Fenerbahçe evinde oynuyor. Fenerbahçe deplasmanına gitmek kolay bir iş değil ama sanırım Fenerbahçe deplasmanından bugün Galatasaray kaybetse bile Fenerbahçe deplasmanında kaybetmek çok anormal bir durum değil. Ama burada anormal olan nokta, evinde eğer Fenerbahçe Galatasaray'a kaybederse ve liderlik puanı farkı artarsa asıl Fenerbahçe için zor süreç o zaman başlar. Bu yüzden Okan Buruk'un ben oyuncularına bunu telkinlediğini düşünüyorum. Okan Hoca muhtemeldir ki oyuncularına bu karşılaşmadaki streslerini azaltmak adına en azından kaybedecek çok da bir şey olmadığını ifade ediyordur. Evet, bu karşılaşmada liderliği verebilirler ama dediğim gibi Fenerbahçe deplasmanına gidiyorsunuz ve bu deplasmanda kaybetmek çok da anormal bir durum değil. Ama şunu da ifade etmem lazım. Galatasaray'da hiç kolay bir lokma olmadığını söylemek lazım ki Jesus'un da bu konuda eminim bazı önlemleri olacaktır Aykut.
Biraz muhtemel 11'lere değinmek istiyorum. Şimdi yayıncı kuruluştan baktığımız zaman ve çeşitli medya portallarından da baktığımda Galatasaray'ın forvet hattında Mertens'i görüyoruz.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin forvet hattında da Batshuayi'yi görüyoruz. Burada gol sayılarına nazaran Fenerbahçe'nin bilhassa daha önde olduğunu söyleyebiliriz. Fakat senin görüşün nedir abi? Gol yollarının hangi takım daha ağır basıyor sence?
Şöyle, gol yollarında evet Fenerbahçe daha ağır basıyor. Sebebi de şu. Fenerbahçe Jesus yönetiminde son 10-15 yılın en rahat hücuma kalkan takım durumuna geldi. Bu yüzden de Galatasaray karşısında muhtemeldir ki daha net şans bulan taraf Fenerbahçe olacak. Bu bir kesin gibi gözüküyor ve formda oyuncularına baktığımız zaman Galatasaray'a göre daha fazla formda oyuncusu var Fenerbahçe'nin. Bu yüzden de Fenerbahçe'nin bu karşılaşmada ben hücum yükünü çeken oyuncularıyla dikkat çekeceğini zannediyorum. Burada tabii Batshuayi'den bahsettik ki Batshuayi şu anda kariyerinin en iyi süreçlerinden birini yaşıyor performans olarak. Ve bu performansını Galatasaray karşısında da sergileyebilir. Okan Buruk bu önlemi almaya çalışacak ancak Fenerbahçe'nin bence en dikkat çeken noktası önlem alınması zor takımlardan bir tanesi Fenerbahçe.
Şüphesiz.
Evet, Abdullah Avcı Trabzon'da deplasmanda oynayan Fenerbahçe'yi durdurmayı başardı. Ancak iç sahada oynayan Fenerbahçe'nin gerçekten de 4-5 ayrı planlaması oluyor. Ve bu 4-5 ayrı planlama içerisinde bir şekilde oyununu ortaya koymayı başaran bir Jesus var. Fenerbahçe deplasmanı onlar açısından biraz zorlu geçebilir.
Peki şöyle bir konuya da değinmek istiyorum abi müsaade edersen. Fenerbahçe'nin orta sahasında bu sene Miguel Crespo ve Willian Arão'yu daha fazla gördük ki muhtemelen Fenerbahçe yine aynı orta sahayla çıkacaktır. Galatasaray'da kimleri bekliyorsun? Torreira ve Oliveira ikilisi mi olur sence veya Berkan takviyesi olur mu Galatasaray'da? Yani bu orta saha kombinasyonuna baktığımız zaman hangi tarafın daha ağır bastığını düşünüyorsun?
Hı hı.
Çünkü muhtemelen derbide şifreyi çözecek taraf her iki tarafında hücum hattında çok hızlı kontrollere çıkacağını düşünürsek, savunmaya çok önem vereceğini düşünürsek kilidi orta sahalar açacak gibi duruyor tahminimce. Senin görüşün nedir bu hususta?
Biraz daha defansif orta sahalar bence kilidi çözecek Aykut. Yani bu biraz daha belirleyici olabilir. Berkan'ın son karşılaşmasına bakalım. Ankaragücü mücadelesi 11, 12 tane ikili mücadeleye giren, 10'unu kazanan, 3 hava topuna çıkıp ikisini alan, oyunu çok güzel yönlendiren bir Berkan gördük. O yüzden de diğer tarafta Fenerbahçe cephesinde Arao gibi, örneğin Crespo gibi biraz daha oyunun defansif yönünü toparlayan, defansif yönüyle hareket eden oyuncular oyunun kaderini belirleyecektir. Sebebi de şu: birincisi Fenerbahçe'nin bu kadar net hücuma kalktığı bir oyun planı içerisinde Berkan eğer Ankaragücü maçında olduğu gibi duruş sergileyemezse o zaman Fenerbahçe çok rahat bir şekilde ceza sahasına giriş yapacaktır. O yüzden de ben oyunun kilit adamlarının defansif oynayan, defansif rolü olan oyuncular olduğu kanısındayım. Bir tarafta Berkan bu konuda kritik. Diğer tarafta da Crespo gibi, Arao gibi oyunu kuracak futbolcular biraz daha belirleyici olacaktır.
Peki o zaman şöyle değerli izleyicilerimize muhtemel 11'den bahsedeyim abi istersen. Fenerbahçe'de kalede Altay Bayındır'ın olmasını bekliyoruz. Savunmada Szalai, Gustavo Henrique, Serdar Aziz üçlü savunmayla çıkacak Fenerbahçe. Orta sahaya baktığın zaman Osayi Samuel, Arao, Crespo, Ferdi Kadıoğlu'nu görüyoruz. Forvet hattında King, İrfan ve Batshuayi ki burada Joshua King'in kilidi açacak rollerden bir tanesinin olduğunu tahmin ediyorum ben açıkçası.
Hı hı.
Çünkü Galatasaray savunmasının arkasına kolayca sarkabilen, driplingleriyle fark yaratabilen bir futbolcu. Bununla beraber hava hakimiyeti de güçlü bir forvet hattı görebiliyoruz. Senin King konusunda özel açmak istediğin bir parantez var mı?
Hı hı.
Çünkü ben kendi aklımda analiz ettiğim zaman maçı Fenerbahçe'de King faktörünün çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Forvet hattında Fenerbahçe'nin.
Kesinlikle. Ki zaten Jesus'un bu kadar vazgeçmemesinin sebebi de bu.
sevgili Aykut. Yani sakatlığı olmadığı sürece, bir cezası olmadığı sürece Jesus da King'i bir fil oynatıyor. Ve bu karşılaşmada da yine muhtemeldir ki tahtaya ilk yazdığı isim Joshua King olacak. Çünkü King'in gerçekten de Fenerbahçe oyununu 3. bölgede çok net bir şekilde kurgulayan bir isim olduğunu söyleyelim ki hani şunu kabul etmek lazım. Birçok Fenerbahçe otoritesi sezon başladığında daha böyle 2. 3. hafta bile olmamışken King'in bu takımın oyuncusu olmadığını çok kez dile getirmişti.
Evet.
Çünkü ne yazık ki bu tarz oyuncuları sadece attığı gol üstünden değerlendiren bir planlamamız olduğu için, bakış açımız olduğu için aslında bunun aksine Joshua King oyunu geriden çok net kurabilen, takımı 3. bölgeye taşıyan, geriye gelen, ikili mücadelelere giren, aynı zamanda Valencia gibi, Batshuayi gibi oyuncuları besleyebilen bir oyuncu profili. Bu yüzden de Jesus'un hiç vazgeçmediği, Jesus'un sürekli olarak tercih ettiği oyuncu durumuna geldi. Bu tercih noktasında da ben hep iyi işler yaptığı düşüncesindeyim. Bu karşılaşmanın da yine öne çıkacak isimlerinden bir tanesi King olacaktır ki Okan Buruk'un da bu konuda özel önlemler alması gerekiyor. Muhtemeldir ki bunun provasını yapmış olması lazım. Çünkü diğer taraftan gelen bilgiler, az önce Savaş Çorlu da bahsetti. Buradan ifade etmeyeyim ama dileyenler kanaldan bulabilirler. Okan Buruk'un çok sürpriz bir 11'i var gibi gözüküyor.
Sürpriz 11 derken şimdi şu anda Galatasaray muhtemel 11 de var. İlk önce Fenerbahçe'nin muhtemel 11'ini açıklamak istedim. İstersen Galatasaray 11'ini açıklayayım, muhtemel 11'ini.
Tabii, lütfen.
Bunun üzerinden de bireysel futbolcuların performanslarına değiniriz. Galatasaray'da ilk etapta kalede her zamanki gibi Fernando Muslera'nın olmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Leo Dubois, Abdülkerim, Nelson ve Boy dörtlüsüyle Galatasaray savunmada olacak. Orta sahada Berkan, Torreira, Oliveira. Forvet hattında bir sürpriz. Çünkü son zamanların formlu oyuncularından bir tanesi Barış Alper Yılmaz'ın muhtemel 11'de olmadığını görüyoruz. Bunun yerine Okan Hoca'nın Kerem Aktürkoğlu'nu forvet hattında denemesini bekliyoruz. Sol kanatta Rashica, forvette ise Mertens. Acaba burada Okan Buruk şunu düşünmüş olabilir mi? Nihayetinde Fenerbahçe deplasmanındayım.
Hı hı.
Bir şekilde Jorge Jesus mutlaka ilk 40 dakika veya ilk 35 dakika baskılı futbol oynayacaktır. Fenerbahçe'ye biraz kendi sahamda tutup ve yorup sonrasında o tarafa doğru bir baskı yapma düşüncesi planı olabilir mi? Çünkü Kerem konusunda bu öngörülebilir. Gomis'in de keza oynamaması. Belki ikinci yarıda Kerem dedim, çok özür dilerim. Barış Alper ve Gomis takviyeleriyle Fenerbahçe savunmasına daha etkili hücumlar yapacak bir Galatasaray görebiliriz. Senin buradaki düşüncen nedir abi Barış Alper ve Gomis özelinde?
Hı hı.
Açıkçası Gomis'i beklemiyoruz. Barış Alper olma ihtimali var. Icardi muhtemeldir ki kulübede olacak. Son 20 dakika oynama ihtimali var. Levent Tüzemen'in yine Futbol Plus'ta paylaştığı detaydı bu da. Ben Fenerbahçe'yi kendi yarı sahasında kabul eden bir Galatasaray ihtimalini çok riskli buluyorum. Eğer ki Okan Hoca bu riski alırsa bu Fenerbahçe için avantaj oluşturur. Fenerbahçe'nin karşısında Galatasaray aksine defans çizgisini çok önde kurup Fenerbahçe'yi kendi yarı sahasına uzak tutması lazım. Çünkü öylesine futbol aklı yüksek oyunculara sahip ki Fenerbahçe, eğer ki sizin yarı alanınızda çok fazla bulunursa çok rahat bir şekilde kalecinizle karşı karşıya kalabiliyor.
Evet.
Zaten bu onları Avrupa'nın en fazla gol atan, en fazla pozisyona giren takımlarından biri haline getirdi. Bu yüzden de Galatasaray'ın yapması gereken şey topu kendi yarı alanında kabul etmek yerine olabildiğince orta sahaya yakın, hatta mümkünse Fenerbahçe yarı alanında oynamaya çalışmak olması gerekiyor ve topu da ayağında tutmaya çalışması lazım. Eğer ki Jesus'un takımı, yani Fenerbahçe topa sahip olan taraf olursa bu onlar için çok büyük bir fırsat oluşturur. Bu yüzden de Okan Hoca topa sahip olan ve oyunu kendi alanında kabul etmeyen bir Galatasaray'ı sahada tutması gerektiği kanısındayım ki şu da çok önemli sevgili Aykut. Az hata yapması gerekiyor bu takımın. Yani minimum hatayla oynaması lazım. Çünkü hataları iyi değerlendiren bir Fenerbahçe var. Eğer ki Galatasaray hata oranını, hata miktarını geçtiğimiz haftalar gibi tutarsa o zaman işi kolay olmayacaktır. Çünkü şunu söylememiz lazım. Bu ligin en iyi futbol oynayan takımı net bir şekilde Fenerbahçe. Puan tablosunda Galatasaray olsa bile bunu birçok Galatasaraylı da kabul ediyor. Galatasaray kötü oynadığı maçları da kazanmayı bilen bir takım olduğu için liderliği almayı başardı. Ancak aynı kötü oyunu Fenerbahçe gibi bir takım karşısında eğer oynarsanız ve oyununuz o standardın altında kalır, yine benzer hataları yaparsanız işte bunun faturasını kesebilecek oyuncu grubuna Fenerbahçe sahip. Bu yüzden de Fenerbahçe bu hataları değerlendirmek isteyecek.
Tabii.
Galatasaray'ın çok az hata yapması lazım. Maksimum pas başarı yüzdesiyle oynaması gerekiyor ve topu mümkün olduğunca da ayağında tutması lazım.
Kesinlikle, yani burada bahsettiğin şey aslında Okan Hoca'nın biraz daha açık oynaması lazım. Biraz daha cüretkar bir futbol sergilemesi lazım.
Hı.
Kaldı ki Kadıköy'de atmosferi de hepimiz biliyoruz zaten.
Evet.
Bu Galatasaray'ın biraz risk alması lazım diyebiliriz. Şöyle bir tahminde bulunmak istiyorum abi seninle. Yavaş yavaş zamanımız da azalıyor gibi.
Hı.
Şimdi Fenerbahçe alışılagelmiş futbolunda hızlı ataklarla rakip yarı sahasına geliyor ve golleri bu şekilde buluyor. Fakat benim düşüncem Fenerbahçe'nin biraz alışılagelmişin dışında belki biraz hava toplarıyla, belki kornerden bulacağı gollerle rakip kaleyi bulmasını bekliyorum. Çünkü burada son zamanlarda Gustavo Henrique'nin özellikle daha önceden Fenerbahçe'de hatırlarsın Luciano vardı.
Doğru.
Neredeyse bir pivot santrfor gibi görev alıyordu. Galatasaray'da Abdülkerim ve Nelson arasında oradaki karmaşadan yararlanıp belki bir korner, belki uzaktan kullanılan bir serbest vuruşla ben Fenerbahçe'nin hava yollarından gol bulmasını bekliyorum. Okan Hoca'nın buna tabii önlem alıp almadığını bilmiyorum. Fenerbahçe'nin gol yollarında sen nasıl bir strateji uygulamasını bekliyorsun?
Zaten duran toplar genelde derbilerin kilidini açan durumlar oluyor biliyorsun Aykut. Yani burada takımlar o taktik mücadele karşısında çoğunlukla duran toplardan, kornerlerden, serbest vuruşlardan çoğunlukla skor bularak bir şekilde rakibin dengesini bozmaya çalışıyorlar. Bu yüzden ben de böyle bir duran top golü bekliyorum bu karşılaşmada. Bu fırsatı Galatasaray çok vermemesi lazım. Aslında bir önceki konuşmamda ifade ettiğim gibi topa sahip olan Galatasaray'ın rakibine bu pozisyonları vermemesi gerekiyor. Topu mümkün olduğunca korner gibi, duran top gibi kendi kalesine yakın bölgelerde bırakmaması lazım. Aksi halde bu ligin hava hakimiyeti yüksek takımlardan bir tanesi Fenerbahçe. Yani bunun faturasını kesebilir ve duran toplarla alakalı da bu oyunu iyi oynayan takımlardan bir tanesi Fenerbahçe. Bu yüzden de Fenerbahçe bu fırsatı eğer verirse Galatasaray, ki muhtemeldir ki Fenerbahçe bulacak bu fırsatları maç içerisinde. Çünkü bekleyen tarafta olmayacak Fenerbahçe. Onlar da hücumu düşünecek. Onlar da mümkün olduğunca rakip ceza sahasında topu, ceza alanında topu oynamayı başaracaklardır gibi gözüküyor. Yarı alanda oynamayı başaracaklar gibi gözüküyor. Bu da doğal olarak bir korner, çok tehlikeli yerlerden serbest vuruş şansı Fenerbahçe'ye verecek ki Fenerbahçe'nin de bence burada skor bulmaya en müsait noktası duran toplar gibi duruyor.
Şüphesiz. O zaman yavaş yavaş biraz da işin eğlenceli kısmına gelelim. Sence maçta öne çıkan isim kim olur abi? Bu teknik direktör de olabilir, hakem de olabilir bu arada. Tercihi sana bırak.
Şöyle, zaten eğer ki Galatasaray kazanmayı başarırsa Okan Buruk diyeceğiz. O bir kesin. Fenerbahçe kazanmayı başarırsa da golü veya işte golleri attıran kimse biraz daha oraya evrilir. Galatasaray kazanırsa bir adamı iki gol bile atsa maçın öne çıkan ismi Okan Buruk'tur. Fenerbahçe kazanırsa kim iki gol attıysa ya da kim skor yükünü çektiyse onu maçın adamı seçeriz. Fenerbahçe'de skora tabii doğal olarak en yakın isim Batshuayi gibi gözüküyor. Galatasaray tarafında ise ben biraz da hani skor odaklı yorumlayamıyorum Galatasaray'ı. Çünkü çok dağınık bir hücum planı var. Tam anlamıyla kim oynayacak, nasıl oynayacak kısmı netleşince o zaman yorum yapmak daha kolay olacak Galatasaray'la ilgili.
Peki abi, çok teşekkür ediyorum sana. Ağzına sağlık. Yavaştan programımızın sonuna gelelim istersen. Son olarak söylemek istediğim varsa alabilirim.
Umarım hakem konuşmak zorunda kalmadığımız güzel bir derbi olur Aykut. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Değerli izleyiciler, derbi sonrası Futbol Plus'ta yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Herkese iyi hafta sonları dileriz.